Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle makrome ipinden çanta yapacağız. Portföy çanta ya da askı takarak normal çapraz çanta olarak da kullanabilirsiniz. Ölçüleri açıklama kısmına bırakacağım. Kaç tane ip kullandığımı açıklama kısmında paylaşacağım sizinle. üç buçuk metre kestim iplerimi. yirmi altı tane ip kullandım. sekiz tane hardal rengi ipimden kestim. Geri kalanın hepsi de beyaz ipimden kestim. İpimin hardal olanı kalın, ikisi de taranabilir ipler. Diğer beyaz olan ipim hardal ipimden ince, iki taraflı farklı model görünmesini istediğim için kalın ve ince ip kullandım. Siz dilerseniz hepsini aynı renk kullanabilirsiniz. Aynı kalınlıkta da kullanabilirsiniz. Ben iki farklı model gibi dursun diye ince ve kalın tercih ettim. İplerimi başlangıç düğümü ile bağlıyorum. Asıl olan çevre ipime. Çevre ipimi bantla sabitledim. İpler çok uzun. Örmesi uzun sürüyor ve zor oluyor. Çünkü iplerimiz çok uzun. İplerinizi kısa tutmayın. Eğer iki ipi de kalın tercih edecekseniz üç buçuk metreden daha fazla kesin. dört metre civarı kesebilirsiniz. Çünkü ince ip kalın ipime göre daha geç kısaldı arkadaşlar. Kalın ipim daha çabuk tükendi. Çok severek kullanacağım bir çanta oldu. Çok beğendim. Yaptığım ürünlerle ilgili de renk seçeneği ve sipariş için de Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. İplerimi de belirli bir yerlerden almıyorum. İnternet sitesinden alıyorum fakat bulunmuş olduğum ilde tuhafiyelerden de temin ediyorum. Bu arada video akıp gidiyor. Asıl çevre ipimiz bir buçuk santim. Onun üzerine aynı şekilde kare düğümler atıyoruz.
Kare düğüm tekniğini anlatmıyorum. Birçok videomda paylaştım, anlattım ve biliyorsunuz. Tamamen kare düğümden oluşuyor. Farklı hiçbir örgü modeli yok. Bu çantamız tamamen kare düğümden oluşuyor. Tek dikkat edeceğiniz şey, zaten video aktıkça göstereceğim sizin için. İlk sırayı normal şekilde kare düğümler atarak devam ediyoruz. İkinci sırada soldan ve sağdan iki ip ayırıp o şekilde sıramızı yapıyoruz. Şu an atmış olduğum kare düğümü beğenmedim ve tekrar çalışacağım. Kendim için bile çalışsam, beğenmediysem gerçekten tekrar baştan örüyorum. İçime sinmeyen bir iş yapmak istemiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi ne kadar bantlamış olsam da ağırlıktan dolayı ipimiz kayıyor. Duvarda çalışmak çok daha zor oluyor. Çünkü uzun süren bir model. Evet, şimdi gösteriyorum. İki tane ipimizi ayırdık ve ortadaki boşluk kapanması için kare düğümlerimizi ortadaki kısma çalışıyoruz. Yani modelimizin asıl yapmanız gereken şey modelimizde bir sıra tam, bir sıra eksik, bir sıra tam, bir sıra eksik çalışacaksınız. Çantamızın içerine astar çalışabilirsiniz. Ben astar yaptıracağım kullanacağım için. Şu an astarım kalmadığı için kumaş da yapabilirsiniz. Kumaşım ve astarım olmadığı için sizinle paylaşamadım. Görmüş olduğunuz gibi orta kısma çalışıyoruz arkadaşlar. İlk sırayı ne yaptık? Tam çalıştık. Şimdi aralarda boşluklar oluştu ve çantamızdan herhangi bir şey dökülmemesi ve sıkılık kazanması için orta boşlukları da kare düğümle kapatıyoruz. Yani soldan ve sağdan ikişer tane ip ayırıp bir sırayı o şekil, bir sırayı ip ayırmadan yapmamızın tek amacı çantamızda boşlukların oluşmaması. Dikkat etmeniz gereken tek şey bu. Kare düğüm tekniğiyle devam ediyoruz bitirene kadar. Fakat bir sıra tam, bir sıra eksik, bir sıra tam, bir sıra eksik çalışıyoruz. Tekrar söylüyorum, eksik dediğim sıra için sadece en başta solda ayırdığım gibi bir tane ipimizi ayırıyoruz. Yani bir çift, iki tane ipimizi ayırmış oluyoruz. O şekilde eksik çalıştığımız sırayı adlandırıyorum. Bu sırayı şu an ayırmış olduğumuz ipimiz olmadan yapıyoruz ve aradaki boşlukları kapatıyoruz. Şimdi beyaz ipimden de iki tane ayıracağım ve onu da çalışmayacağım. Üçüncü sıramda bütün iplerimi alıp devam edeceğim. Bu arada tam yirmi sekiz sıra çalıştım. Sonra kapak bölümüne geçtim.
Görmüş olduğunuz gibi iki ipimi ayırdım. Onu örmeyeceğim. Çünkü şu anda boşlukları kapatmak için kare düğüm atıyoruz. Bundan dolayı baş ve sondan iki ipimizi ayırıyoruz. Şimdi artık o iki iplerimizi alıp çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi normal kare düğüm atmaya devam ediyorum. Bir sağdan bir soldan bir tane kare düğüm elde etmiş oluyoruz. İplerinizi düzelterek çalışın arkadaşlar. Geri dönüşü olmuyor. İp kaçırmamaya dikkat edin. Bir sıra ayırdığımız iki ipimize bir sıra ayırmıyoruz. Orayı da kaçırmayın arkadaşlar. Dikkat etmeniz noktalar, etmeniz gereken noktalar bunlar arkadaşlar. Bu arada şu an örmüş olduğum yerin bir üst sırasında görmüş olduğunuz gibi bir beyaz halka oluştu. Diğer ipimden çalıştığım için. Bu sıra bu şekilde gidecek. Bir sırada olacak, bir sırada olmayacak. Şimdi iki tane yanlardan ayırıyorduk. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ikişer tane daha ayırıyorum. Şimdi ben videoyu hızlandırdım ve kestim. Birçok yerini göstermek isterdim. Ancak biliyorsunuz ki videoma da sığmayacak. dört saat kadar bir video saati oluştu. Bu yüzden kesmek zorunda kaldım. Şu anda kaçırdığınız hiçbir şey yok. Kapak kısmını çalışıyorum. Kapak kısmında da eksilterek aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dört tane ip ayırdım ve kapağımın ilk sırasını çalışıyorum. Şimdi kapak kısmımızı üçgen şekilde elde edebilmek için her sırada ikişer ip daha ayıracağız. Sol ve sağda iplerimi ayırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu sıramız bitince iki ip daha ayıracağım. Yani altı tane ipimi ayırmış olacağım. Yani üç çift. Ve bir sıra daha küçülmüş olacak. Küçülterek üçgen kısım kısım ulaşana kadar örmeye devam edeceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi yine bir sonraki sırada yine iki tane ipimi ayırıyorum. Toplam altı tane ip ayırmış oldum. Bunu son dört ipimiz kalana kadar, yani tek bir tane kare düğüm elde edene kadar devam edeceğiz. Ve üçgen kapak modelimizi yakalamış olacağız. Evet, ben üçgen kısmımı bitirdim. Şimdi orta taraftan çantamızın boyutunu ayarlıyoruz. Tekrar bir daha katlayıp kapak, kapaklarını düzgünce ayarladıktan sonra kesme işlemine başlayacağız. Fazla ipimizi keseceğiz. Öncelikle bir sıra yürütme yöntemiyle sarma işlemi yapacağız. Her ipe ikişer tane düğüm atacağız. Solda ve sağda beyaz ipleri görüyorsunuz. O bizim çevre ipimizdi. Bir buçuk metre kestiğimiz, üzerine iplerimizi bağladığımız ipimiz. O iplerimizi kesmeyin arkadaşlar. Onlarla yan taraflarına çantamızı sabitleme dikişi yapacağız. Şimdi yürütme tekniğiyle her ipe iki tane düğüm atarak üçgen kısma kadar devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi sarı ipim çok kısaldı. Beyaz ipim çok uzun kaldı. Tamamen incelik ve kalınlıktan meydana geliyor arkadaşlar. Bu yüzden kalın ipi de, iki ipiniz de kalın olacaksa dört metre kesin iplerinizi. yirmi sekiz sıra çalışacaksınız. Sarı iplerim sadece uç kısımlarda uzun. Çünkü uç kısımlarını üçgen çalıştık. Azaltarak çalıştık ve ipim çok gitmemiş oldu. Ama yukarı taraflarda çok kısaldı. Bu yüzden mağdur olmanızı istemiyorum. dört metre kadar kesin. İpiniz kısa olmasın, uzun olsun. Tam orta kısma kadar yürütme tekniğiyle modelimi oluşturmaya devam edeceğim. Şimdi aynı şekilde beyaz ipimi de uca kadar getireceğim.
İki tane beyaz ip kullandım. Renk katmak için sarı tarafa. Görmüş olduğunuz gibi onu da aynı şekilde öreceğim ve bitirdim. Şimdi üçgen şekilde kesmeden önce çantanızın bitim yerinden ipinizi dümdüz kesin. Daha sonra şekil verirsiniz. Taradıktan sonra bu şekilde beğeniyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz çantanıza göre de üçgen kesebilirsiniz. Şimdi tarayacağız ve ona göre fazla kısmı varsa keseceğiz arkadaşlar. Taradım. Fazla kısımlarını kestim. İki tarafa da halkalar taktım. Kancalı halkalar var. Anahtar yaptığımız biliyorsunuz. Onlardan da takabilirsiniz. Benim şu an elimde kalmadığı için normal anahtarlık halkası taktım iki tarafa da ve kare düğüm için üç buçuk metre iki ip kestim ve kare düğüm tekniğiyle ördüm. Çantamızın sapını oluşturdum. Şimdi sizinle yan tarafları nasıl diktiğimi de paylaşacağım. Öncelikle çantamın kulpunu takmaya çalışacağım. Yan tarafa bir tane de püskül yaptım artan iplerimden. Şimdi çevre ipimizi bırakmıştık biliyorsunuz. Ben bir tığ yardımıyla yan taraflarındaki ilmeklerden çantamı dikeceğim ve içerisine atıp düğüm atacağım ve içine astar geçtiğinizde zaten içeride kalacak. Şimdi çantamı tam eşitleyip tığ yardımıyla ilmeklerinden karşılıklı şekilde sıkıca sabitliyorum. Dikiş bilen ve örmeyi bilen arkadaşlarımız bilecektir ilmek içinden geçirerek nasıl sabitlediğimizi. Amigurumi yaparken ayrı ördüğümüz şeyleri birleştirirken bu tekniği kullanırız. Bilen arkadaşlarımız bilir ama bilmeyenler için gösteriyorum. Sabitliyoruz.
Görüntüden çıkmışım fakat çok sıkı dikmeye çalışıyorum. Maruz görün. Görmüş olduğunuz gibi de zaten karşılıklı ilmeklerden geçirerek en son ipi çantanın içine geçirdikten sonra tığımı çıkarıyorum ve içeriden düğüm atıyorum. Kalın bir düğüm atıyorum çıkmayacak şekilde. İki tarafı da aynı şekilde yapıyoruz ve sabitlemiş oluyoruz. Kadrajdan çıkmışım fakat burayı kesmek istemedim. Yine de göründüğü kadarıyla anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi içeriye atıyorum. İçeri kısımdan büyük bir düğümcükle sabitleyeceğim. İki düğüm attıktan sonra ipimi ikiye katlayıp açılmaması için daha büyük bir düğüm atıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi iç kısımda kalıyor. Astar da geçince zaten hiçbir şekilde görünmeyecek. Yan tarafa da aynı işlemi uygulayacağım. Ve bitmiş halini paylaşıyorum sizinle. Çok severek kullanacağım. Sipariş için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun daha fazla kişiye ulaşması için paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.